Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Aracımız Toyota Pickup. Biz bu araca çok güzel değişiklikler yapacağız. Videonun sonunda neler yaptık hep birlikte göreceğiz ve dolu dolu bir aracı müşterimize teslim edeceğiz. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Aracımızın yapım aşaması tamamlandı. Gerçekten harika bir Toyota oldu. Kullanıcımıza aracımızı teslim edeceğiz. Bu araçta da neler yapıldı videomuzda görmüşsünüz. Fakat tek tek anlatmam da gerekirse ilk etapta ön tarafta gizli bir vinç montajı yapıldı. Sentetik halatlı 25 metre halatı mevcut. 3 tane kumandası mevcut. 2 tanesi uzaktan kumandalı olmak üzere dediğim gibi 3 tane kumanda mevcut. Bunun dışında ön tarafta off-road Moonvisor'ümüzün montajı yapıldı ve yükseltme kitimiz Ironman yükseltme kiti kullanıldı. Profesyonel şekilde bu araçta da Ironman kitimizi kullandık. Offsetli bir jant kullanarak dodiklerimizle aynı seviyeye getirdik. Bu araçta spacer, ara spacer kullanılmadı. Bunun dışında da BF Goodrich'in All Terrain lastikleri kullanıldı. Yan tarafta basamaklarımızı değiştirdik ve demir basamaklarımızı kullandık ve bunlara ışıklandırma yaptık. Kapılarımıza kapı kaplama montajı yapıldı. Arka tarafa doğru devam ettiğimizde çadır roll barımızın montajı yapıldı ve çadır roll barımızın üzerine 5 tane yayıcı ve delicili olmak üzere güzel bir led sistemi yapıldı ve bayağı bir aydınlatma sistemi yapıldı bu araç için. Bunun dışında çadır roll barımızın da sağ ve sol taraflarında ayrı düğmeyle ayırmakla iki tane ledimiz bulunmakta ve kum paletlerimizle burada güzel bir görünüm sağladık. Arka tarafa doğru devam edelim. Arka tarafta da tamponumuzu değiştirerek demir bir tampon montajı yapıldı. Park sensörlerimizin montajı yapıldı. Bunun dışında Toyota'larımızda arkada merkezi kilit yoktu biliyorsunuz. Bunlara merkezi kilit montajı yapıldı ve bagaj Prolift montajı yapıldı. Hiçbir şekilde ağırlık yapmadan tek parmağımızla kapatabileceğimiz bir sistem. Çok da yararlı bir sistem. Evet, aracımızın aynı zamanda arka tarafına da çeki demiri montajı yapıldı ve işlemlerimiz tamamlandı. Sizin de araçlarınızı niçin bu şekilde yapmayalım? Bunun için irtibat numaramız 0212 671 1999. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın.